Adıyaman Milli Beka Hareketi İl Başkanlığımız hayırlı uğurlu olsun. İmam Başkanımıza ve ekibine, ilçe başkanlarımıza ve ekiplerine başarılar diliyoruz. İnanıyorum ki bu güzel mabette, bu dergahta çok güzel, çok milli işler yapılacak. Çünkü adımız üstünde biz Milli Beka Hareketiyiz. Milli Beka Hareketi milli ve dini değerlerine, milli ve manevi değerlerine sahip çıkmak üzere kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Bizim nöbet tutacağımız, dik duracağımız, hizmet edeceğimiz, arkasından gideceğimiz yerler camilerimizdir, seccadelerimizdir. Hak ve hakikat davasının imandarlarıdır. Ülkemiz son dönemlerde içeriden ve dışarıdan musibet kuşatma altında. Devletimiz bir yandan iç ve dış hainlerle, bir yandan uluslararası terör örgütleriyle, bir yandan Pensilvanya'da kurulmuş hain FETÖ terör örgütünün buradaki yandaşlarıyla, bir yandan da bizden gibi gözüküp bizden olmayan, vatancı gibi gözüküp vatancı olmayan, bayrak sevdalısı gibi gözüküp bayrak düşmanı olanlarla mücadele vermektedir. Kimdir bunlar? İsimleri millet, kendileri zillet ittifakı. Tabii bu odakların inanmış ve oy vermiş kardeşlerimizi tenzih ediyorum. Bu odakların başındaki insanlar maalesef ki PKK'ya kol kanat germişler ve göz kırpmışlardır. PKK'nın kürsülerinde, sandalyelerinde, oluşumlarında, platformlarında, programlarında boy boy resim göstermekten keyif duymaktadırlar. Bu odaklar İstiklal Marşımızı okumaktan imtina eden, çekinen, nefret eden odaklarla kol kola girmektedirler. Bu odaklardan ülkemize, milletimize, ümmetimize fayda gelmez. Bu odaklardan gençliğimize, geleceğimize, genç neslimize fayda gelmez. Bu odaklardan bu aziz topraklara hiçbir zaman fayda gelmez. Onun için devlet başkanımıza sımsıkı sarılacağız. Herkes hata yapabilir. Belki devlet başkanımız hata yapıyordur ama devlet başkanımız hakkın yolundadır. Devlet başkanımız takkesini takmış ezan davasındadır, hak davadadır. Bizler de ezan davasındayız, hak davasındayız. Bu yoldan da geri durmayız. Yeni kurulan partiler ve yeni kurulacak olan partilere diyorum ki biz Milli Beka Hareketi olarak her geçen gün çoğalıyoruz. 7 değil 70 tane de parti olsa, 700 tane de parti olsa bizim tarafımız sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan'dır. 70 yaşında iki tane koca reis ayağa kalkmışlar. Devletin, milletin, ülküm, ülkem diye caddelerde, sokaklarda, meydanlarda, yurt dışlarında dik duruş gösteriyorlar. O yaşlarda ayakta durmak, her gün 3-4 tane program yapmak kolay mesele değildir. Ama öyle bir dik duruyorlar ki bizlerden sonra gelecek nesillerimiz için dik duruyorlar. Ay yıldızlı bayrağımızın yere düşmemesi için dik duruyorlar. Ezanlarımızın kesilmemesi için dik duruyorlar. Ayasofya bir daha kapanmasın diye dik duruyorlar.
Aşağıda gene söyledim. Dün Anafartalar 105. yıl dönümüydü. Anafartalarda dik duran dedelerimiz, işte biz onların torunları olarak şimdi biz ikinci bir Anafartalar yaşıyoruz. O gün cephede tankla, topla, tüfekle, sapanla, kürekle mücadele eden atalarımızın yerine biz şimdi onların öz torunları olarak, Türkiye sevdaları olarak, İlahi Kelimetullah davasının sancaktarları olarak sosyal medyalarda, sahalarda, meydanlarda doğruları, gerçekleri söyleyerek aynı mücadeleyi vereceğiz. Bu mücadele milli bir mücadeledir. Bu mücadele devlet mücadelesidir. Bu mücadele bayrak mücadelesidir. Bu mücadele parti mücadelesi değildir. Bu mücadele hak ve batılın karşı karşıya olduğu bu karanlık odakların, kirli senaryoların, kriz sevicilerin karşısında dimdik durma mücadelesidir. Tekrar söylüyorum. Tekrar bir Çanakkale geçilmez yaşanacaksa, İzmir'den tekrar düşmanlar denize dökülecekse, Kahramanmaraş'ta, Urfa'da, Hatay'da, Diyarbakır'da, Bitlis'te, Adıyaman'da, Bingöl'de, İstanbul'da, Ankara'da yeniden bir fetih yapılacaksa hazırlıklarımız tamamdır. Fetih için hazırız. Gözümüz kulağımız başkomutanda. Bütün kardeşlerimden ricam fitneye, fücura, iftiraya, yalana dolana kimse fırsat vermesin. Biz iftira atanın da, yalan söyleyenin de, dolan yapanın da hepsini biliyoruz, hepsini tespit ediyoruz. Bu dava hakkın davasıdır. Bu dava Allah davasıdır. Diyorum ki Allah bizimle beraberdir. Cadde cadde, sokak sokak dolaşıyoruz. Özellikle genel merkez ekibi. Uyumuyoruz. Niçin? Çünkü bizim dedelerimiz uyumamıştı. Gerekirse bir öğün eksik yiyoruz. Niçin? Çünkü bizim dedelerimiz bir kur ekmeği bölüşmüşlerdi. Gerekirse aç kalırız ama vatanımızı teslim etmeyiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Yüce Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Hepinizi seviyorum. Bu fakire destek bekliyorum. Reisimiz, Başkomutanımız, ümmetin, İslam'ın, Türklüğün son umudu Recep Tayyip Erdoğan bir dik duracak. Biz bin dik duracağız.
La gaibe illallah. La gaibe illallah. La gaibe illallah. La gaibe illallah.